Selamlar saygılar dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere PUBG Mobile'de 3.2 güncellemesinde 120 FPS geliyor mu gelmiyor mu sorularına bir cevap vereceğiz. Ve bu videoyu sizlere hazırladım. Daha doğrusu bu videoyu bir kanaldan aldım ama kendim birazcık editledim güzel yerlerini. Bizim Vural'la beraber çektiğimiz video, bu arada oraya bir hemen değineyim kardeşim benim. Hepinize çok teşekkür ederim. 600 kişi falan geldi. Takip ettiğiniz için çok mutlu oldum. Vural Üzül'den gelen çok insan oldu ve çok güzel yorumlar aldım. Yani tekrardan geri başladım. Belki birçoğunuz beni tanıyordur veya tanımıyordur bilmiyorum ama ben artık buradayım kardeşim. Etimle kemiğimle sizinim. Sizlere içerik üretmek için uğraşacağım. Elimden geldiği kadar güzel videolar yapacağım. Eğer beğenirseniz de aşağıdan videoya like atıp abone olabilirsiniz. Yani size kalmış bir şey abi. İster ol ister olma. Senin canın sağ olsun kardeşim benim. Gel bir öpeyim gel. Dur dur abartmayayım. Neyse tamam. Yine bak böyle böyle cıvıtmaya başladım ha. Neyse. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Vural'la beraber bir tane video çektik. Aslında hiç planımızda yoktu yani çünkü en son 2 ay önce falan aramıştım nasılsın demek için. Denk geldik. Öyle bir içerik oldu bizim için de. Benim için de güzel oldu. Hani birazcık böyle motivasyon geldi diyebilirim. Kanalım çalındıktan sonra birazcık hayattan soğumuştum ama şu an daha iyiyim. Güzel bir video. Umarım beğenirsiniz. Bence beğenirsiniz kanka. Hani bence beğenirsiniz. Çünkü neden? 120 FPS oyuna gelmiş. Bunu bize gösteriyor ve bizim görmediğimiz, incelemediğimiz şeyler de var. Hemen videoya geçelim kardeşim benim. Başlattık. Şimdi bakın abi burada biz buraya atladığımızda bunu görmemiştik aslında. Ben bunu nasıl gözden kaçırdım bilmiyorum ama abi burada bir otopilot var. Bu helikoptere biniyorsunuz kardeşim benim ve helikoptere bindikten sonra helikopter kendi gidiyor abi. Bak kendi gidiyor. Hani buradan ateş edip mi ediyoruz mu edemiyoruz mu bilmiyorum ama helikopter böyle kalkıp gidiyor kardeşim benim. Ama şurada şu noktaya değinmek istiyorum. Ateş edebilsek daha iyi olmaz mı? Ama edemiyormuşuz gibi geliyor. Şimdi kendimce birazcık böyle bir şeyler yapıyorum. Uçak rotasına doğru gidiyor sanırım. Şimdi bunu biz yapamıyoruz abi. Bu bazı emülatörlerde bunlar şey olmuyor. Burada da hop atladı kardeşimiz benim. Yani demek ki oyuna artık helikopterle uçma geliyor. Burada biliyorsunuz zaten kendini kaldırma özelliği var. Bunu yerden alıyorsunuz ve sizi kaldırıyor. Adamda birazcık da bir de farklı bir şey gözüküyor. Kendini 10 saniye içerisinde kaldıracak. Bu da güzel bir şey. Şimdi burada mesela takım arkadaşınız kendini yaktı. Tamam mı? Çok güzel abi. Biz bunu Vural'la yapamamıştık. Bak şimdi buradan gidecek. İşaret fişeği var. Yani kaldırma fişeği diyeyim daha doğrusu sizlere. Kaldırdı. Bak direkt geldi abi. Direkt geldi. Hani belli bir süre veya bir şey yok. Direkt bir de olduğunuz yere atladı. Şimdi de sizlere Mumi M416, yani Mumi dediğim mumya aslında arkadaşlar. Mumi M416 geliyor. Nasıl bir silah olacak çok merak ediyorum. Şu an ekranda birazcık görüntüsü biraz kötü gözüküyor ama tabii bu beta sürümden alındığı için veya Çin sürümünden alındığı için çok da güzel gözükmüyor bana. Ama şunu söyleyeyim sizlere, mavi mumya ile efsane gider bu abi. Manyak bir kombin olur. Buz diyarını geçer mi bilmiyorum. Ben Yani buz diyarı daha iyi gibi geliyor bana ya. Ben birazcık buz diyarı aşığıyım diyebilirim. Buz diyarı ve seri katil aşığıyım. Bir tane de P90 silahımız geliyor. Bu da güzel. Hatta bunu var ya son zamanlarda insanlar çok kullanıyor. Bence buna bir nerf gelmesi lazım ya. Hani nerf dediğim oyunda çok fazla böyle nasıl diyeyim, hasarı çok yüksek abi bana göre. Hani çok tırıt tarıyor ve karşıdaki adam ölüyor. Ama desen olarak güzel. Ben beğendim kardeşim benim. Hoşuma gitti yani aga. Bilmiyorum. Şöyle de bir durdurayım. Abi bakar mısınız ya? Hani silahın böyle duruşu falan böyle hoşuma gitti yani gerçekten de. Ama burada altta mesela 2004 falan filan böyle bir kod var. Ama nasıl bir kod bilmiyorum. Son görünüşte böyle birazcık şey olarak görebilirsiniz. Bak robot olarak görebilirsiniz. Şimdi burada bir tane yorum geldi. Abi dedi bunlar dedi birleşiyor. Siz dedi bunu Vural abiyle yapmadınız. Ben de hani ya ben birleştiremedim bilmiyorum ama arkadaşımız bizim için birleştirmiş. Şimdi Vural'la bu sahneyi hatırlıyorsunuzdur. Belki de hatırlamıyorsunuzdur. Buna binip diğer robotun yanına gitmen gerekiyormuş ve şöyle bir şey oluyor. Bak şimdi birazdan gösterecek kardeşimiz. Bu robota binebiliyorsun. Abi dev oluyorsun ya. Bildiğin Transformers karakteri gibi bir şey oluyorsun. Hani böyle arabalar Transformers'a dönüşüyor ya. Öyle bir şey oluyor. Bak şimdi geldi. Abi bu nedir ya? Ve buradaki en önemli detay size göstereceğim şimdi. Bak bunu atıyor ya. Daha fazla atıyor farkındaysanız. Sanki böyle 5 tane falan gözüküyor ama daha fazlaymış gibi. Şimdi çok hızlı gidebiliyor. Yani şu hız 80 ama bence daha hızlıymış gibi gözüküyor. Ve bakın şimdi burada zıpladı. Yükseğe zıplama var. Her 5-6 saniyede bir yükseğe zıplayabiliyorsunuz. Tekneyi ne yapıyor abi? Bak şimdi tekneyi alacak. Abi tekneyi götürüyor ya. Bildiğin tekneyi götürüyor. Arabayı fırlatacak şimdi bak. Tut kardeşim. <laughs> Abi çok iyi ya. Arkadaşlar bir de bu da bu güncelleme de gelecek sadece. Şöyle bir tık geri gideyim. Bak şimdi uçaktan atlarken veya helikopterden atlarken veya yüksekten atlarken hiç fark etmez. Şöyle bir şey var. Bundan sonra bu güncellemeye ait yani Mecha Füzyon'a ait paraşüt açılacak abi. Aynen. Yere yakın olduğun zaman da paraşüt otomatik kapanacak ve yere ineceksin. Ama sadece bu güncellemeye ait bilginiz olsun. Misal veriyorum. Gittiniz abi Toki'den atlayacaksınız. Ölmeyeceksiniz. Canınız azalmayacak. Paraşüt açılacak ve aşağıya ineceksiniz. Bilginiz olsun kardeşim benim. Burada da şimdi evet bu artık soruya bir son veriyoruz. 120 FPS geliyor mu gelmiyor mu? Vuralım videosunda söylemiştim. Kendi videomda da söylemiştim bunu. Bizim telefonlarımızda yani şu an bu telefonda 15 Pro, tamam mı? Bu telefonda normalde ben oyuna girdiğim zaman beta'ya ben de 120 FPS'in gözükmesi lazım veya emülatörde girdiğim zaman gözükmesi lazım. Ama baktığım zaman gözükmüyor. Ama bu adamda gözüküyor abi. Bu adamda keramet mi var bilmiyorum. Bu adamda gözüküyor kardeşim. Şimdi sizlere gösterecek.
Geldi. Grafik audio'ya girdiniz. Bakın burada şurada şunu göstereyim. Ultra Extreme var. Ve burada frame rate'inizi ayarlayabiliyorsunuz. Bu frame rate dediğim olay da arkadaşlar. Hani maksimum 120'ye kadar ben destekliyorum. Ama diyor sen istiyorsan diyor 110 da kullanabilirsin diyor. Buradan zaten kendisi bak şu an mesela 90'a çekti. Evet 120 ama şu an 90 zaten sağ tarafta görüyorsunuz. Şöyle 89 diyor. Şimdi bunu alacak 120'ye çekecek. Abi bu oyuna çok geç gelmesi bunun çok kötü oldu ama gene buna da şükür kardeşim benim. Şimdi gelecek 105, 115 ya 5-5 artıyor ya da 10-10 artıyor. Bak sağda FPS'i görüyorsunuz telefonunuzun. Bu arada şunu da söyleyeyim. Telefonunuzun tazeleme hızı eğer 120 FPS'i destekliyorsa, yani 120 tazeleme hızı diyeyim daha doğrusu sizlere. Yani kısacası 120 Hz oluyorsa bu sizin telefonunuza gelecek olan bir özellik arkadaşlar. Yani bütün cihazlara 120 FPS gelmiyor. Aklınızda bulunsun. Eğer destekliyorsa geliyor. Desteklemiyorsa o özellik gelmez zaten. Aklınızda bulunsun kardeşim benim. Şöyle gayet iyi bence. Biz bunu okeyiz kardeşim benim. Daha güzel fightlar olacak. Benim hoşuma gitti. Evet dostlar, şimdi diğer bir yenilik de bu yeni gelecek olan güncelleme ile alakalı mı değil mi bilmiyorum ama yakında gelir. Yani yaklaşık bir 10 gün içerisinde gelmesi bekleniyor. Yeni bir nihai set geliyor. Çok güzel bir karakter. Bana böyle Yüzüklerin Efendisi'ndeki elf karakterleri oluyor ya böyle. Sanki onları hatırlattı. Böyle kulakları böyle daha dik ve çok güzel bana sorarsanız. Giriş emojisi de güzel. Nihai seti. Ama bir dansı var. Görmeniz lazım şimdi birazdan. Setimiz güzel kardeşim benim. Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Şimdi erkekler şey diyor. Ulan ya böyle şey mi olur abi falan diyor da arkadaşlar bir bayan için düşündüğünüz zaman bence güzel. Burada bütün bayan kardeşlerim bu kıyafeti almak isteyecek tabii ki de. Şimdi birazdan şöyle bir sizlere göstereyim. Tik daha ilerleteceğim. Şimdi şöyle de bir hani yeni Mecha Füzyon'a özel de böyle bir şey getiriyorlar. Daha önce kaykayla falan iniyorduk ya. Şimdi bu da paraşütle, bu da çok güzel. Yani sırf şunun için bile alınabilir yani aslında. Benim hoşuma gitti kardeşim. Şimdi burada bir tane M762 silahımız var. Yine buna özel geliyor. Onu da şöyle bir görelim. Birinci seviyesi zayıf. İkinci seviyesi zayıf. Üçüncü seviyesi birazcık daha iyi. Şöyle yayıncı şeyine bakalım. Yani orada isim gösteriyor ya. Öldürme ismi. Güzel. Hit effect diyor. Ona bakmak istiyorum. Yani ama son hali. Abi son hali. Şuradaki detaylar, dönüşler falan çok efsane ya. Gerçekten çok iyi. Loot sandığına da çok fazla böyle abi şu silahın güzelliğine bakar mısınız ya? Ya bu renkler nedense bak arkamdaki renkler falan da öyle. Benim çok hoşuma gidiyor. Ya bu renkler benim hoşuma gidiyor kardeşim. Bu arada bayağı iyiymiş ya. M7. Böyle de bir öldürme sandığı var. Bence güzel. Dostlar şöyle de eklentiler de yapabiliyormuşuz. Bunu da şu an daha yeni gördüm diyebilirim. Yani bu eklentiler bana sorarsanız birazcık pahalı oluyor ama güzel oluyor tabii ki de. Dilerseniz bunları da alabilirsiniz. Evet. Videomuz bu kadardı. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır.
Ben videoyu yaparken ve çekerken çok keyif aldım. Ve hani bana video öneriniz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Buraya kadar izlediniz mi izlemediniz mi bilmiyorum ama izlediyseniz en azından bir kalp atarak benim YouTube'da birazcık daha gelişmeme yardımcı olursanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çeto kaçar.